Merhaba sevgili dostlar. Şimdi sizlere e, Nisan yağmuruyla yaptığım yoğurdun kıvamını göstermek istiyorum. Evet, gayet güzel. Evet. Biraz az aldım o kaşığı. Biraz daha dolu dolu almak istiyorum. Evet. Evet. İşte bakın ne kadar katı. Yüzde yüz doğal, yüzde yüz e, probiyotik e, kralı diyeyim, <laughs> şahı. Ne kadar katı olmuş. Bu kaçıncı hmm, bilemiyorum. Onuncu falandır yani. İlk yaptığım em, Nisan yağmuruyla yaptığım mayayı e, görmüştünüz. Görmeyenler, izlemeyenler e, kanalımda var. Nisan yağmuruyla ilk yoğurt mayasını e, nasıl yaptım? İzleyin lütfen. Ve bu da işte probiyotik kralı, zayıflamanın bir e, birinci koşulu olan yoğurdumuz. Özellikle bel çevresi, tüm diyetisyenleri çok izliyorum ben bu aralar. Çok da kilo verdim. <laughs> Doğumdan sonra aldığım kiloları nihayet <clears throat> vermek için ilk adımı e, attım. İlk adımım da benim e, probiyotik kralı Nisan yağmuru ile yaptığım yoğurdumla ilk adımı attım. Ve çok müthiş e, zayıflamaya yardım ediyor. Kendimden biliyorum. Evet, e, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yoğurdum çok güzel arkadaşlar. Yapmayanlar yapsın, çocuklarına yedirsin, kendileri yesinler. Her öğünlerinde olmasa da e, günde bir öğün ya da öğün aralarında muhakkak yoğurt yiyin, yedirin. Yaşlılara, gençlere, bebeklere, çocuklara bunun yaş, yaş sınırı yok biliyorsunuz. Yoğurdu bebekten itibaren yiyebiliyoruz, bebeklikten itibaren. iki üç aylıktan en azından itibaren yiyebiliyoruz. Kanalımı beğenmeyi, ab- abone olmayı unutmayınız lütfen. <laughs> Teşekkür ederim.